Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Keti ile parıldayan yıldızcık bir olayını açıklamak istiyorum. Şurada birazdan göstereceğim kişi Keti. K E T yazıyor yani. Bakın işte bu kız. E, bu şimdi e, bu parıldayan yıldızın e, şeyini çalmış galiba bu. Şimdi gösteriyorum. Bu Keti'nin e, parıldayan yıldızdan çaldığı bir e, kız V S'si var. Ay, bir kız parçası vardı. Panda. <coughs> İşte sonra e, dedi ki e, neymiş? Mesela parıldayan yıldız ondan çalmış. Neymiş? Parıldayan yıldız eski bir parçasını güncellemiş ve daha önce de insanlardan çalıyormuş. Bir kere arkadaşlar ben parıldayan yıldızı tanıyorum. Uzun zamandır parça yapıyor ve önceki parçaları da birbirine hep benziyordu. Bütün parçalarını o kadar fazla parçayı kopyalamayı zahmet etmiş olması imkansız bir kere. Ayrıca bu Keti e, sırf parçalarını veya dünyalarını kopyalayıp durduğu için topa çıktı ve sırf topa çıktı diye herkes tarafından ünlü oldu. Ve eğer bu Keti gerçekten e, I'm Bad Liar'sa daha önce de Ada'ya iftira atmıştı hatırlıyorsanız, parçamı çaldı diye. Ee, bir tane çocuk bana demişti Keti I'm Bad Liar diye. Eğer cidden I'm Bad Liar'sa Adanın da parçasını çalmıştı ve parıldayan yıldızın da parçasını çalması ve ona iftira atması gerçekten o zaman inanılabilecek bir şey. Bakın şimdi. Ee, paral, parıldayan yıldızın parçasını göstereceğim burada. Hmm, şimdi açılıyor. Dediğim gibi I'm Bad Liar'sı daha önce diğer şeylere de kişilere de iftira attı yani. Böyle bir parçası var. Bir de şurada köşede e, pandalarıma diye parçası var gördünüz az önce. Şimdi Keti'nin parçasına bakalım. Ben normalde bilgisayarda oynuyorum bu arada ama bilgisayardan çekemediğim için telefondan çekiyorum bu videoyu. Evet. Bakın şimdi. Buna bakacağız. Bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz görüyorsunuzdur, şeffaf. Ee, tıpatıp onunkinin aynısı, sadece Rare style. Eğer Parıldayan Yıldız ondan çalsaydı Rare ile uğraşmak, uğraşmak istemezdi. Ee, ve ayrıca Parıldayan Yıldız uzun zamandır parçacı ve bütün parçalarının çalması imkansız. İmkansızın da ötesi yani arkadaşlar. Ve Cat'in duvarına girip bakın isterseniz. Önceden hep böyle bad tarzı şeyler yapıyordu. Bakın bakın. O panda şeysini çalmış. Ayrıca Cat'e de yirmi üç saat önce gözüküyordu dün. Ee, Parıldayan Yıldız'da da bir gün önce gözüküyordu. Yani arada bir saat fark var ve bu boy versiyonunu dokuz saat önce yapmış gözüküyordu dün. Ve ayrıca kız olanı nedense silmiş. Ve kopya yazan yorumları silmiş ve kopya yazan insanları engellemiş. Ayrıca Lambik diye bir tane parçacı var, bilirsiniz. Geçen videomda tanıtmıştım. Ee, onu da engellemiş. Lambik'in dediğine göre. Eğer çalmasaydı neden parçacıların hepsini engellesin ki? Yani teknik olarak neden? Why? Şimdi geriye gidiyoruz. Bakın hep bad tarzı. Bakın bakın şu tavşan. Tavşan şeysi. Ee, bir tane parçadan çalıntı, benim kullandığım bir parça var. Bakarsınız isterseniz bakın. Hep bad girl, cool tarzı şeyler yapıyormuş. Bakın bakın. Hep bad girl, cool ya da bayrak, maske falan. Ee, ondan sonra üzgün yüz, kalp falan onun gibi şeyler yaparken nasıl bir anda böyle sargı bezli ve estetik şeyler yapmaya başlayabilir ki? Yani bu bir kere imkansız bir şey. Ee, eğer bu kız, yani Cat eğer cidden I'm a bad liar'sa daha önce de kanıtım var demişti. Hatta M S P'ye atmıştı. Ama sonradan e, bakıldı ki o Photoshop'muş. Yani öğrenildi ki. Eğer Cat ve I'm bad liar değilse bile daha az suç var demektir. Ama yine de suç var yani. Kopyaladığı o kadar belli ki önceden bad girl tarzı şeyler yaparken nasıl bir anda estetike geçebilir? Ayrıca gördüğünüz gibi zaten parıldayan yıldızın bütün parçaları birbirine benziyor. Bakın şimdi burada şeyi arıyorum. O kedi I'm bad liar'mış. Ee, yorumunu arıyorum da bulamadım. Ee, arıyordum. Bulamadım. Ee, ama e, sadece suçunu hafifletir yani I'm bad liar olmaması.
Ee, onun dışında Parıldayan Yıldız'ı uzun zamandır tanıyorum ve önceden önceden de buna benzer parçalar yapıyordu ve hiçbirinin çalıntı olmadığına o kadar eminim ki arkadaşlar. Hatta bu kız bana rare yapımını bile sordu. Ee, eğer yani çalsaydı neden sorsun ki, direkt aynısını kopyalayıverirdi. Neden rare ile uğraşsın? Teknik olarak. Ama kız uğraştı. Yani demek ki burada çalan kişi I'm but liar, ay, I'm but liar diyorum, kedi. Yani arkadaşlar lütfen Parıldayan Yıldız'ı suç atmayı bırakın. Yoruma, Parıldayan Yıldız'ın yoruma B S'sinde bayağı üstlerde benim yorumlarım var. Buna dair kanıtları gösteriyorum. Ee, eğer yani Parıldayan Yıldız'ı suçlamaya devam ederseniz gerçek suçluyu bulamayacaksınız ve gözünüz tamamen kararacak. Lütfen. Ve ayrıca Parıldayan Yıldız'ın hesap çaldığını, V I P yapacağım diye kandırıp hesap çaldığını iddia ediyor. Ama Parıldayan Yıldız daha kendisi V I P değil. Nasıl insanları inandırsın ki? Yani böyle bir mantık görmedim ben, duymadım da. Kimse ona inanmaz bir kere. Olayın doğrusunu kesinlikle ve asla bilmiyorum. Ama sadece burada mantık yürüterek söylediklerimi söylüyorum ve lütfen bu olayı kapatın. Eğer gerçek suçlu bulunamıyorsa. Ve birbirinizi suç atmayı da bırakın. Eğer bırakmayacaksanız da lütfen Parıldayan Yıldız'ı suç atmayı bırakın. Çünkü onunki kopya olmadığı gerçekten çok belli.